Sağlık Bakanı Lauterbach açıkladı. Omikron kontrol altında. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach koronavirüse ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Lauterbach, şu anda Almanya'da omikron dalgasını iyi bir şekilde kontrol altında tutuyoruz dedi. iki yüz sekiz bin yeni vaka tespit edildi. Almanya'da son yirmi dört saatte iki yüz sekiz bin dört yüz doksan sekiz yeni vaka tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı on milyon yüz seksen altı bin altı yüz kırk dörde yükseldi. Almanya çip üreticisinin yabancıya satışına onay vermedi. Almanya hükümeti Tayvanlı yonga üreticisi Global Wafers'ın Münih merkezli rakibi Siltronic'i almasına izin vermedi. Sahte aşı belgesi operasyonu, polis yirmi binada arama yaptı. Hannover bölgesinde polis memurları sahte aşı kartları şüphesiyle yirmiden fazla daire ve iş yerinde baskın düzenledi. Failler ağır cezalarla karşı karşıya. Vatandaşlara yakıt yardımı yapılacak. Küresel çapta artan enerji fiyatları ve yükselen enflasyon Almanya'da da hissediliyor. Hükümet ihtiyaç sahiplerine yakıt yardımı yapacak. Yardımdan meslek eğitimi alanlarla üniversite öğrencileri de faydalanacak. Almanya'da ten rengi nedeniyle sorgulama hak ihlali kabul edildi. Almanya'da mahkeme sadece ten renginden dolayı polis tarafından kontrol edildiğini öne süren davacıyı haklı buldu. Mahkeme iki bin on sekiz yılında yaşanan olaya ilişkin kararında anayasanın eşitlik ilkesinin ihlal edildiğine hükmetti.